Gönüllü değil, gerekirse zorla bir sene içerisinde uluslararası hukuka uygun olarak. Keza Türkiye'nin güvenliği açısından terörle mücadelede Türk devletinin hukukun içerisinde terörle ilintili yerel yöneticilerin yerine devlet görevlilerini kayyum olarak ataması imkanının her zaman olması gerektiğini düşünüyoruz. Başka detaylar da var. Üzerlerinde konuşuyoruz. Türk halkına şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zafer Partisi'nin olduğu yerde terörle mücadele ve Türkiye'nin güvenliği güven altındadır. Bundan emin olabilirsiniz.
Efendim Sinan Oğan'ın e, Ümit Bey,
Evet.
Ümit Bey, Sinan Bey'in açık e, dünkü Cumhur İttifakı'na Erdoğan'a destek vermesinin arkasından ardından bir değerlendirme yaptığım zaman sosyal medyada özellikle çok tepki çekti.
Evet.
Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Sinan Bey'in kendi takdiridir. Ee, Zafer Partisi'ni bağlamamaktadır ve e, bu noktada Sinan Bey'le farklı düşünüyoruz. Kamuoyunun değerlendirmesine bırakıyoruz biz bu konuyu. Üzerinde durmuyoruz ve hayat devam ediyor.
Böyle bir karar bekliyor muydunuz efendim? Siz böyle bir karar bekliyor muydunuz?
Biz Sinan Bey'le yola çıkarken cehennemin kapılarını kapatmak için yola çıktık. Biz cehennemin kapat, kapılarını kapatmaya hala çalışıyoruz. Ve bunun dışında da bir şey söylemeyeceğim.
Mehmet Emin araya gir.
Ee, sanmıyorum oluşturacağını. İçeride de çünkü altmış dört milyon seçmen var. sekiz milyon gitmeyen var. Ee, ve Türkiye'nin kaderiyle ilgili e, Türk milletinin sağlığının, malının, mülkünün, can güvenliğinin sağlanması ile ilgili hassasiyetlerimiz var. Türk kadınlarının yolda yürürken taciz edilmeden yürüme hakkı olduğunu ve bu hakkın da kutsal olduğunu düşünüyoruz. Hiç kimse Türkiye'yi dünyanın Luna Parkı olarak göremez. Bakıyorsunuz değişik ülkelerde Türkiye'ye yüz binlerce kişinin geldiği, Google araması yapanlar Türk genç kızları, Türk kadınları başlığı altında arama yapıyorlar.
Ondan sonra Türk erkek çocukları ile ilgili arama yapıyorlar. Kusura bakmayın ama biz bu ülkenin bu şekilde, bu ülkenin insanların bu şekilde dünyanın bütün lümpen sürülerinin hedefi haline getirilmesine de izin vermeyiz. Hassasiyetimiz budur. Yoksa makam, mevki, ihale tartışması yapmıyoruz. Türk halkının güvenliği nasıl sağlanır ve bu konuda nasıl taviz verilmez, bunların tartışmasını yapıyoruz. Evet.
Efendim çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Evet. Evet.
on dört Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta Zafer Partisi'nin aldığı oyları işaret edeceğinizi, ittifaka taşıyabileceğinize inanıyor musunuz?
Doğrusu değerli basın mensupları, biz sadece Zafer Partisi'ne oy veren e, yurttaşlarımıza değil, sadece Zafer Partisi'nin ve Ata İttifakı'nın göstermiş olduğu adaya, Sinan Bey'e oy veren değerli seçmeni değil, bütün siyasi partilere ve bütün adaylara oy veren seçmenlere çağrıda bulunuyoruz. Türkiye göçmenistan olmasın diyorsanız, babanızdan aldığınız güvenli Türkiye'yi çocuklarınıza ve torunlarınıza emanet etmek istiyorsanız, kızınızı, eşinizi, annenizi, teyzenizi caddeye çıkarken veya oğlunuzu köşedeki bakkala yollarken sizin çocukluğunuzdaki güven içerisinde gitmesini istiyorsanız sandığa davet ediyoruz. Oy verin, Türkiye Türkiye olarak kalsın. Dünyanın bütün lümpenlerinin geldiği göçmenistan olmasın. Mesele budur. Efendim, biz terörle ilintili hiçbir siyasi yapılanmanın, teröre terör diyemeyen hiçbir siyasi yapılanmanın Zafer Partisi olarak hukuken meşru olsa da siyaseten meşru olmadığını düşünüyoruz. Onun için de terörle mücadeleye sıfır tolerans ilkesiyle devam edilmesi gerektiği bizim vazgeçilmezimiz.
Neydi, ne gelmedi? Net bir yanıt mı gelmedi Millet İttifakı'ndan?
Daha görüşmeler sürüyor. İçerikle ilgili bir açıklama yapacağım. Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.